Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
Hoş geldin canım, merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Bir hafta daha geçti. Yeni bir yayında birlikteyiz. Evet, bugünkü yayınımızın konusu e, kısaca zodyak ve e, eksenler.
Evet. Eksenler. Hı hı. Zodyak e, nedir? E, hep bu doğum haritası e, yorumlarında, yani doğum haritası, natal harita da diyoruz. Gördüğümüz bu çember nedir? Bununla ilgili konuşacağız.
Evet.
Evet, e, zodyak diyoruz. E, zodyak nedir? E, buna hayvan çemberi de deniyor. Zaten ilk koç ve boğayla başlıyor, böyle devam ediyor. Balıkla bitiyor. E, burası aslında gökyüzündeki e, ekran paylaşımı da yapayım ben bu arada.
Evet, çok iyi olur.
Onun üstünden e, paylaşarak göstereyim. Şurada. Görünüyor değil mi?
E, evet, ekran paylaşımı açıldı. Harita açılmadı ama daha.
Açılmadı mı? Tamam, o zaman tekrar. Şu an ne görünüyor?
E, sadece Solar Fire'ın ana sayfası.
Ha, tamam. Tamam, tekrar bir bakacağım o zaman. Şu an?
Evet, şimdi geldi.
Evet. İşte e, meşhur zodyağımız bu çember, gördüğünüz gibi on iki bölümden oluşuyor. Bu gökyüzünde e, olduğu hayal edilen. Hala haritayı görüyorsun değil mi?
Gözüküyor, evet.
Evet. Yani e, burçlar, burçlar kuşağı anlamına da e, geliyor. E, astrolojide biz e, zodyaktan yararlanıyoruz. Yani bu e, gezegenlerin durumlarını e, yorumlamak için e, kullandığımız bir alan. Ve Güneş'in e, yıllık hareketini ve diğer gezegenlerin gökyüzünde ne varsa e, bütün hepsinin e, hareketlerini gördüğümüz e, ve Güneş'in de işte çizdiği yörüngeyi de e, dairesel bir kuşak olarak e, gördüğümüz bir alan.
Hı hı.
E, her biri şimdi on iki evden, on iki bölümden oluşuyor. Şurada göstereyim. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç diye bakın böyle gidiyor. Zaten numaraları burada yazıyor. Tabii ki hayali. Yani biz burada bu hesaplamaları yapmak için e, hayali bir çemberimiz bu. E, şimdi şöyle ilk başta şurası, şu bir dediği, ben buradan başlayayım istersen.
Bir dediği burası A S C diyoruz.
Hı.
Şurada zaten şöyle bakın yazıyor. Ascendant. Burası A S C'dir. Tam karşısı.
Tam güneşin yükseldiği yerdir.
Evet, burası aynen.
Doğum anı.
Hı hı. Yükselen, hani yükselen de diyoruz ya, yükselen.
Evet.
Güneş buradan yükselir, böyle böyle devam eder. Ee, burası yükselen, biz buraya kendimiz de deriz. Yani bir doğum haritasında kişinin kendi buradan görünür. Burası e, yükselen, bunun tam karşıtı, birinci evin karşısı, bakın yedinci evdir. Akslar şöyle.
Evet.
Şöyle şunu görebiliyorsunuz. Her bir aks, onları sen daha detaylı anlatacaksın.
Hı hı.
Bunlara biz aks deriz. Yani bunlar karşılıklıdır. Hem birbirini tamamlar hem birbirine zıtlık da içerir, tamamlar da birbirini.
Evet.
Burası kendi ise burası karşısı, kendine e, karşısına gelenler D S C, alçalandır. Şurası dördüncü ev, haritanın ayak ucu denir. Burası dördün tam karşısı onuncu ev, şurası.
Hı hı. Evet.
Burası da burada M C olur genelde. Şurada bakın M C diye yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi A S C dediğimiz gibi yükselen burçtur.
Evet.
Zaten bunu genelde hani herkes bilir. Ee, burada e, nedir? E, kişiye e, bahşedilen, yani kişinin kolaylıkla yapabildiği, kolaylıkla e, akıtabildiği enerji, e, akıtabildiği özellikler, kendisine bahşedilen özellikler burada, e, burada görebiliriz. Hangi gezegen varsa, hangi, yani neler e, bu evine gelmişse oradan e, kendi özelliklerini görebilir, karakterini görebilir, davranışları, dışarıdan nasıl göründüğü aslında. Yani e, yükseleninden, e, yükseleninin bulunduğu burç e, daha farklıdır. Mesela güneşi daha farklı bir burçtur. Biz e, kişiyi yükseleninden tanırız. Yani topluma yükseleninden görünür. Hangi özellikteyse, hangi burçsa o özellikte görünür kişi. Evet, e, ne dedik? Karakteri, davranışları, hatta maskesi. Yani dışarıda hani sosyal maskesidir yükselen.
Nasıl?
Şimdi e, M C'ye bakalım. M C de şurası, şurada, şurası. Bakın onuncu ev. Yani M C genelde burada olur. Değişebilir. Genelde burada olur. M C burası hatta tepe noktası. Buraya tepe noktası deriz.
Güneşin olduğu yer.
Haritanın tepe noktası.
Güneşin en görünür olduğu yer.
Aynen. Evet. O müzikten belki duyulmadı. İstersen tekrar söyler misin?
E, güneşin en yüksek olduğu, en tepe noktası, en görünür olan yer.
Evet. Aha. Şöyle söylemiştin. Şurası, yani burası güneşin doğduğu, artık buraya geliyor en tepede.
Evet.
O yüzden haritanın tepe noktası.
E, ve e, M C'si yani. Şimdi aslında e, tabii onu sen anlatacaksın. Hani e, şöyle bir e, bunu anlatırken geldi şimdi aklıma, hani güney kuzey niye e, tepedeki güney niye aşağıdaki kuzey, ona sen girersin. Burası da M C de zaten bakın görüyorsunuz haritanın en tepesi, yani hani en görünür olduğu yerlerden biri de bu. Yani burada kişi toplum içinde kendini nasıl ifade ediyor ve tabii ki kariyeri, kariyerini de buradan görüyoruz. Aile ilişkilerinde tabii bu e, tam karşıtı dördüncü ev olduğu için hani buradaki durum karşı aksı da etkiliyor tabii ki.
Evet.
Evet, M C'de böyle e, kısaca bir değinmiş olduk. Şimdi alçalana e, gidelim. Alçalan da yani D S C diyoruz. Yani nedir bu? E, yükselenin tam karşıtıdır. Yani burası kişinin kendisi ise tam karşıtı da kendisinin karşısına gelenler. Yani kişi e, durumlarını, olaylarını her evden tabii ki etki alıyor da hani kimler geliyor karşısına, genelde kimler geliyor, ne tür insanlar geliyor, ne tür durumlarla karşılaşıyor, bunu anlayabiliriz. E, aynı zamanda tabii ki burası evlilik, e, sen daha detaylı anlatacaksın, evlilik, iş ilişkilerimiz. E, dördüncü evi zaten biraz bahsetmiştim. Yani buraya aslında mezarda <laughs> deniyor.
<chuckles>
E, yani böyle mecazi bir anlamı var. Kimi zaman gerçek, kimi zaman mecazi.
Evet.
E, haritanın işte ayak ucu en dip noktası. Burası atalarımız, ailemiz, e, toprağımız e, gibi konular.
Evet.
Evet, ben böyle bir kısa bir giriş yaptım. Sen istersen devam et.
Evet, ben de e, anlatayım hemen. A- Önce aslında ufuk düzleminden bahsetmek istiyorum. Bu A S C ile D S C arasındaki düzlem. Yani bu düzlem, e, bu düzlemin e, üstün üstü bize e, güney yarımküreyi veriyor. Bu düzlemin altı bize kuzey yarımküreyi veriyor. Şimdi bu düzlemde, yani mesela biz kendimizi şöyle düşünürsek, hani biz yerde yattık ve gökyüzüne baktığımız zaman ne oluyor? Tabii ki e, yukarıya bakmış oluyoruz. E, yani daha görünür kısım. Şimdi bu e, düzlemde, yani güney yarımkürede olan düzlemde, e, gezegenlerin üstte toplandığı düzlemde eğer gezegen toplaşması varsa kişi kesinlikle daha sosyal, daha aktif, daha görünür, e, daha böyle kendisini e, gösterme çabasında olmak isteyen, çünkü burası sosyal alandır. E, Kuzey yarımküre, yani aşağıda kalan gezegenlerin görünmediği, ufkun altında kalan kısımdaki gezegen toplaşmalarında kişi daha bireyseldir, daha subjektiftir, e, daha içe dönüktür, daha ruhsaldır. E, fazla görünmek, tanınmak istemez. E, Güney yarımkürede olanların ün ve tanınma şansları çok yüksekken, tabii bu e, yani haritanın e, temel prensiplerine de, göre değişir, yani kişisel haritalara göre değişir. Herkesin haritası kendisine özgüdür. E, ama güney yarımkürede gezegen toplaşmaları olanlar daha görünmek istemezler, daha kapalı olurlar. Pardon, yanlış söyledim. Kuzey yarımkürede yani.
Kuzeyde.
E,
Yani kuzey dediğimiz, ben şuradan göstereyim bakın. Şuradan altı şunu bakın eksen dedi ya Baran, şöyle şunu kabul edin şu çizgiyi.
evet.
Buradan altı burası kuzey oluyor.
Kuzey, kuzey yarım.
Tabii bu şimdi şöyle yukarı baktığımızda e, o tabii ki aşağıda olmuyor ama biz bakıp şöyle masaya çizdiğimizi düşünelim.
Güney yarımküre.
O yüzden tersmiş gibi oluyor.
Evet. Yani o, o astroloji
Kuzey aşağıda oluyor. Tam tersi aslında ama şöyle baktığımızda sanki fotoğrafını çektik ve şöyle koyduk. Çizdik bu horoskopu. Zodyak önceden çiziliyordu zaten, şimdiki gibi böyle programlar yoktu.
elle çiziliyordu.
Şey de söyleyeyim bu arada, yükselen de söyleyeyim. Yükselen de şöyle baktığında e, ufuktan yükselen burç, e, takım yıldızı, doğru söyledim değil mi? Neyse o sizin yükseleniniz oluyor. Yükseleni de böyle e, görebiliyoruz.
Yani güneşiniz kuzey yarımkürede de olsa dahi, e, evet orada da olsa dahi yükselen güne, o, o günkü güneş ufkunun doğduğu, yani güneşin doğduğu ufuk düzlemindeki e, zodyaktaki takım yıldızını tes, te, temsil ediyor.
Şurada.
<laughs> Yani biraz anlatmaya çalıştım ama umarım anlaşılır olmuştur.
Evet.
E, aynı şekilde doğu yarımküre, batı yarımküre de tam tersi.
Evet, batı şöyle.
Evet. Evet. Doğuda e, A S C tarafında olan kısım oluyor.
Evet.
E, Doğu yarımkürede e, önce e, önce şeyi anlatayım. Benim de kafam <laughs> karıştı şimdi, bir dakika. Doğu yarımküre bu taraf, batı yarımküre bu taraf, tamam. Doğu yarımküre bireyin e, inisiyatif alabildiği, kendi kendini harekete, yani kendi kaderini kendisinin yönlendirdiği, yani A S C tarafında M C, yani şöyle söyleyeyim, e, onuncu evden dördüncü eve kadar olan bir gezegen to- toplaşması oluyorsa A S C tarafında e, birey e, kendi e, kaderini kendi yönlendirebilir. E, yani burada e, edilgen değildir, etkendir, e, inisiyatif alır, hayatını yönlendirir, daha bendir, bizdir, e, kendini e, gerçekleştir, amacı kendini gerçekleştirmede, kendi hedeflerini, kendi kararlarını almada tek başına e, rol alabilir.
Evet.
Ama burada bir istisna vardır. on ikinci ev istisnası. on ikinci ev biraz e, belirsizliklerle alakalı olduğu için ve karma astrolojide geçmiş hayattan gelen e, birikimleri de gösterdiği için orada kendi, yani on ikinci ev gezegen toplaşmaları olan bir kişide bunu söyleyemeyiz.
Evet.
Yani birey kendi inisiyatif alır, kendi harekete geçer, e, onu söyleyemeyiz. Aynı şekilde de Batı yarımkürede de e, yani dördüncü evle onuncu ev arasında D S C tarafında kalan kısımdaki gezegen toplaşmasında da birey daha kaderseldir. Yani e, daha toplumsal, e, toplumsal demeyeyim de daha insanlarla, çünkü yedinci ev ortaklıklar evidir işte, e, hani biraz daha insanlarla birlikte yönlenmeyi ister. Tek başına pek hareket etmeyi e, tercih etmez, daha bireysel hareket etmeyi tercih etmez. Onun için e, ortaklık, insanlarla birlikte, e, yani kaderini kendi çizemez bu gezegen toplaşmasında. Buradaki de istisna beşinci evdir. beşinci evde aslanın evi olduğu için e, ve kendi e, inisiyatif alıp kendisi e, bir şeyleri gerçekleştirmek, yani kendi hedefini kendi e, yönlendirmek, amacını kendi yönlendirmek istediği için beşinci evi de buradan, yani bu gruptan bir, bir nebze ayırabiliriz. Bunun dışında e, haritanın eksenleri vardır. E, eksenlerini söyledik. Şey, eksenlerini yok, eksenlerine en son gireceğim. Çeyrekleri vardır. E, onu da kısaca anlatabilirsem eğer şöyle e, söyleyeyim size.
Hı hı, evet. Çeyreklere de girelim.
A S
Birinci çeyrek şurası.
Aynen onu söylerken evet.
Şurası. Yani şu bir, iki, üç, dört. Şurası birinci çeyrek.
Şimdi bu birinci çeyrekte kişisel alanımızdır. Yani kişi burada kendini tanımayı, kendi değerini, kendi parasını, işte kendi bağımsız birey, yani burada bu çeyrekte gezegen toplaşması olan bir kişi kendi kararlarını kendi verme yönelimindedir. Kendi başına hareket ederler. Daha çok ben derler, benim param, ben, benim işte iletişimdir zaten üçüncü ev, benim iletişim, benim çevrem. Benlik duygusu daha hakim.
Benim değerim, benim öz değerim, benim e, maddi manevi e, şahsi, yani benim kaynaklarım ikinci ev mesela.
Yani ikinci çeyreğe gelince de onu da gösterebilirsen.
Evet.
İkinci çeyrekte dördüncü evle yedinci ev arasındadır.
Evet.
Yani burada da çevresel
Demin ben ama dördüncü de söyledim. Pardon, herhalde dördüncüyü de kattım demin. Yani çeyrekler şurası ilk.
yok. Aynen. İlk
Şurası şöyle ve ikinci de bakın çiziyorum şöyle dört, beş, altı şöyle.
burada kişi artık benlikten çıkmıştır. Hani dördüncü ev daha ailemizdir, beşinci ev çocuğumuzdur, ev işte evcil hayvanımızdır, çalışma sosyal ortamımızdır.
Evet, çocuklar.
Ee, burada daha benlikten çıkmıştır, daha böyle bize ama daha hala gene içseldir, tam sosyalleşememiştir birey. Ee, burada e, kişisel farkındalığın arttırılmaya çalıştığı, çalışıldığı bir alandır. Yani burada gezegen toplaşması olan insanlar daha çok e, kendi kişisel farkındalığının arttırılması çabasında olacaklardır. E, üçüncü çeyreğimizde yedinci evle onu da
Hı hı. yedi, sekiz, dokuz şurası.
Artık burada biraz daha e, biz bize doğru gidiyor.
İlişkiler.
Açılıyor biraz daha dışarıya.
Yani burada artık ilişki.
Yani burada mesela yedinci evde daha çok gezegeni olan.
Evet, yedinci, yani şimdi ilişkiler alanına girdik. Çünkü artık yedinci ev ortaklıklar, eş, e, dokuzuncu ev, şimdi üçüncü ev iletişimde, dokuzuncu ev daha böyle üst iletişim olduğu için daha hani daha çevre genişledi. Yani burada kişi kendini geliştirmeyi amaçlıyor. Dokuzuncu ev geliştirmeyle de alakalı. Ama bu geliştirmeyi neyle yapacak? İlişkileriyle yapacak, ilişkileriyle deneyim, deneyimleyecek. Yani bu, bu, bu çeyrekte gezegenleri olanların hayattaki amaçları genel anlamda kendilerini iletişim olarak, yani kişilerle, sosyal alanlarda geliştirmek olacaktır. Şimdi bir de son dördüncü alanımıza giriyoruz.
Evet. Şurası da şöyle, böyle bir çeyrek.
Burada, burası, evet, burası da hizmet çeyreği olarak adlandırılıyor.
on, on bir, on iki.
Yani artık kişi burada e, sosyalleşmiştir. Sosyal üçüncü çeyrekten sonra ve artık hizmete geçmiştir. Yani artık amacı toplumsal amaçlar edinmektedir. Yani kişiler artık sosyal alanda daha böyle görünür olmak, kendisini kanıtlamak, ispatlamak isteyecektir. Yani burada e, kişinin burada gezegen toplaşması olan insanlar e, topluma hizmet için gelmişlerdir. E, zaten onuncu ev kariyer, on birinci,
Kariyer, on birinci ev, toplum, halk, sosyal çevre, sosyal gruplar, dernekler.
on ikinci ev balık olduğu için, evet evet on ikinci evde balık olduğu için daha ruhsal konularda hizmet, hani hizmet alanıdır aslında.
Evet.
Bu alanda da insanların amaçları, genel amaçları, bu gezegen toplaşması olanların amaçları. E,
Hastanede çalışanlar mesela on ikinci ev.
evet, yani hani hizmet alanında kendisini, e, bu kişilerin tabii ki ün ve tanın, tanınırlık e, olasılıkları da çok yüksek olacaklardır.
Evet. Evet, çok güzel anlattın.
Onun dışında başka...
Yani aksları söyleyebiliriz. Ee, işte bir yedi aksı. Şimdi, e, şurada
Ay, onu sırayla yapalım. Bir yediyi sen, iki, hani sekizi ben.
ha, tamam olur. Şimdi mesela, mesela bir yedi aksı. Burada diyelim ki bir gezegeniniz varsa illaki yediden de burada da varsa bir e, yani ya da burç e, diyeyim. Hani birbirini tamamlar ve birbiriyle zıtlaşmalar da olur tabii ki. Yani buradakini tam e, yansıtamazsa yedinci evden e, etki alır ve buna da bürünür bir şekilde. Şimdi bir yedi aksı burası bendir, burası sendir.
Hı.
Ve burası ayrıca biz olduğumuz yerdir. Yani bir yedi aksına genelde biz ben sen aksı deriz.
Evet.
iki sekize sen söyle istersen.
Şimdi iki sekizde de e, boğa akrep aksı. E, şimdi tabii boğa ile akrep aksına göre boğa nedir? Hani biraz daha maddiyatla, finansla alakalıdır bu ikinci ev ve sekizinci ev. E, benlik duygusuyla alakalıdır. E, sekizinci ev daha okültizm, daha derin e, bilgilerle alakalıdır. E, yani hani benim param senin paran, işte e, benim değerim senin değerin.
Aynen, evet.
Kısacası bir sekiz aksı da bunu anlatıyor.
Hı hı. Evet, biz kısaca D diyoruz tabii ki.
Evet.
Yani derin, daha derine gitsek çok daha tabii e, saatlerce sürer <laughs> herhalde.
Evet.
üç dokuz aksı normalde burası e, Merkür'dür. Yani şöyle ikizler ve yaydır. Şimdi ikizler e, daha e, çok yay kadar daha derine inmeyebilir bilgide. Ama bu aksa da üç dokuz aksına da bilgi e, aksı diyebiliriz.
Evet.
E, burası daha temel bilgi, daha belki e, çok derin değil ama dokuzda daha derine inen, daha ulvi, e, daha ilham aldığımız e, hayat vizyonumuz dokuzuncu ev. E, bu yüzden hani buraya da e, bilgi aksı diyoruz. dört on, dört ona gelirsek.
Evet. Dört da yengeç ve oğlak aksıdır. E, aile ve kariyer aksı. Yani burada e, aileyle e, kariyerin dengelendiği, bu ikisinin dengede tutulması gerekildiğinin anlatıldığı bir akstır. E, ayrıca dört ebeveynler, dört dört on aksı ebeveynler, anne, baba e, da temsil eder.
Hı hı. Atalar ayrıca.
Atalar, aynen.
Hı hı.
E, onun dışında iş ve ev dengesi diyebiliriz dört on aksına.
Evet, iş, ev. Evet, iş evden, e, ev işten geldik e, hobilere.
Evet.
Hobiler beş, beş ve on bir. Şimdi beş zaten aslan yaratıcılık, sanat, sanata yatkınlığımız, sanata meylimiz, e, hoşlandığımız şeyler. E, hatta haritaya göre burada belki hobisi, mesleği, tabii haritaya göre bu. Çocuklar, e, ailesi, aşkı. E, bu, burada daha çok bireysel olarak bu e, e, mutlu olduğu alan bireysel.
Evet.
Bunun e, karşıtı on bir daha kolektiftir. Daha halk, e, kolektif, işte sosyal çevremiz, e, sosyal dernekler, e, işle ilgili ya da bir şekilde yani üye olduğu gruplar, dernekler. Burada temel e, halk e, ve kolektif e, söz konusudur. Yani beş daha bireysel, artık on bir ise bireysellikten çıkmış kolektif e, alan burası.
Kolektif. Evet.
altı on ikiye geldik.
on ikiye geldik. Ee, balık ve başak aksına. Yani hizmet aksıdır burası da. Başak daha çok e, dünyasal hizmeti temsil eder. Balık da daha çok ruhsal alemdeki hizmeti temsil etmektedir.
Evet.
Ama daha detaylı birazcık daha açıklarsak işte Başak altıncı ev nedir? İşte e, bizim hizmet ettiğimiz günlük işlerimiz, işte e, bizim e, günlük aktivitelerimiz, rutin yaptığımız işler dersek, on ikinci evde de biraz daha böyle bilinçaltı kapalı, içimize kapandığımız alan, yani altı on iki aksında bu şekilde anlatabiliriz.
Evet. Gayet güzel anlattın.
Sen de çok güzel anlattın.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Yani şimdi teşekkür ederim. Biz tabii hani burada çok kısa kısa değiniyoruz. Aslında çok daha e, uzun. E, başka bir e, zamanda ev evde işleriz konuları.
Evleri
Orada biraz daha böyle e, daha derine inip daha geniş anlatabiliriz. Daha doyurucu bilgiler veririz.
Evet.
Ama bu bilgiler de doyurucudur. Hani e, kişiye göre, yani hiç bilmeyen birisi için şu, bu bilgiler biz hem de böyle çok hani nokta atışı e, faydalı olacak e, şekilde anlatmaya çalıştık. Umarım faydası olur.
Umarım olmuştur. Kesin olmuştur da inşallah diyelim.
Evet. İnşallah.
Bir sonuna geldik.
Tamam peki.
Ee, yani istediğiniz özel yayınlar olursa lütfen yorumlara yazın. Biz severek çeker, çekim yapıyoruz. Ee, yoksa bizim belli bir e, şeyimiz var, e, prosedürümüz, şeyimiz var. Onun yolunda ilerliyoruz. Mesela önümüzdeki hafta e, evleri anlatabiliriz.
Evet. Evet.
Ya da belki dolunayı anlatabiliriz. Hani sizin isteğinize göre de değişebilir.
Evet. Yani evet, Dolunay'a da değinebiliriz.
Ee,
Hı hı.
ona da değinebiliriz.
E, talepler olursa Baran'ın da dediği gibi e, bize yorumlarda yazarsanız ona göre de e, bir aksiyon alırız tabii ki seve seve gönülden.
Evet.
Okey, çok teşekkür ediyorum Barancığım. Görüşmek üzere.
Canım. Görüşmek üzere. Bir dahaki yayında tekrar sizlerle karşılaşmak üzere. İyi günler diliyorum.
Evet. Ben de bir dahaki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Güzel günleriniz olsun.
Güzellikle görüşürüz.
Görüşürüz.